Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, bir diğer bölümüne hoş geldiniz. Stormworks oynuyoruz. Stormworks'ın e, güzel bir bölümündeyiz. Şimdi inşallah bunu bir hemen save'imizi aldık ve spawn ediyoruz. Bir tane görevimiz vardı. Geçen bölümde yapamadık. Süre uzadı diye. Ee, bir tane motor parçası ve iki tane ışığı Lighthouse'a götüreceğiz. dokuz buçuk kilometre uzakta epey bir yolumuz var. Ee, buradan pompa işlemlerine başlayalım hemen şuradan alalım. Gece karanlığında gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Görevi gerçekleştirelim en kısa zamanda diyerekten. Şöyle atabilir miyim diye düşünüyorum. Buraya bağladık. Kapımızı açtık ve yakıtımız doluyor. bin beş yüz litre yakıtımızı alacağız. Hmm, yakıt de- depoları birbirine bağlı değil. Yakıt depoları birbirine bağlı değil. Ee, şunu bağladık. Bunu böyle yaptık. Hemen depoyu iki dakika boşaltabiliyor muyuz? Görelim bakalım hızlıca. Evet, hızlıca boşalıyor. Çok güzel. Depoları birbirine bağlayacağız. Yakıt depolarını birbirine bağlamamız lazım. İyi, tek taraftan bağladık mı hepsini birden emsin, boşaltsın. Diğer türlüden çok daha hızlı boşaltıyor şu anda. Yani iyi oldu bence. dokuz kilometre uzak bir mesafe ama yapacak bir şey yok. Yani her türlü gideceğiz oraya. Bu kutuların iki tanesini içeriye koyabilirim. Hatta benim bataryam bir doksan dokuzmuş. Ee, navigasyon ve kabin deck lights'larını yakalım şöyle de karanlıkta kalmayalım. Evet, gördüğünüz gibi kabin ışıkları e, güzel görünüyor. Navigasyon ışıkları güzel görünüyor. Depo boşaldı. Bunu çektik geriye. Buradan neredesiniz siz? Pompalar buradan geliyor değil mi? Buradan geliyor. Bunu karşıya geçirin. Bunu hemen X'imizi açalım. Şu andan şunları sileceğiz. Beyaz renk. Ben böyle çektik. Normal bloğu aldık. Buradan böyle geçirdik. Tabii böyle geçirmek yetmeyecek. Buralara birer tane fluid'in düz gidenlerinden koymak gerekecek. Evet. İyi, içeriye yapmayalım. Orada oradan alttan tek başına görünebilir. Sıkıntı olmaz.
Evet. Şunu tekrardan aşağıya flipleyelim. Alalım, atlayalım aşağıya. Burayı alalım. Merdivenden çıkalım hemen. Bağlantımızı yapalım. Kapımızı açalım ve e, şu ışıklarımızı bir hemen switch açalım. Şuradan da kargomuzu yukarıya şeye taşıyalım. Gemiye taşıyalım. İki tane küçük, bir tane büyük kutumuz var. Bunu taşıyacağız bakalım. Hava dalgalanır diye aslında çok şey yapmak istemiyorum. Arkada taşımak istemiyorum bunu ama sanırım arkada taşıyabileceğiz bir tek. Aa, bu arada gündüz oluyor. Aa, çok güzel. Çok güzel. Bunu böyle alalım. Böyle bir gerinip atalım. İnşallah gemide durur. Gemide durdu. Çıkabilir miyim şuradan? Çıkabilir miyim? Teşekkür ederim. İki tanesini şuradan böyle içeriye sokalım. Burada dursun. Başlarına bir şey gelmesin. Bu da artık Allah'a emanet. Burada dursun. Aa, yakıtımız tamamlanmış mı? bin beş yüz litremiz var. Çıkarttık. Kapıyı kapattık. Buraya geldik şimdi. Engine start verdik. Ve şimdi yakıtımız muhtemelen kokluyoruz şu anda yakıtı ama e, hızımız epey bir düşük. Hızımız bayağı bir düşük. Ama birebir alırsak hızımız artıyor. Fakat yakıt tüketimimiz de artıyor aynı şekilde. Çok güzel. Mükemmel ya. Mükemmel yani bence. Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuğun ardından <sighs> Deniz Fenerine ulaştık. Şöyle bir durum var. Şimdi birinci viteste gittiğim takdirde e, çok yakıt harcıyorum birebir de.
Dolayısıyla ben böyle e, yani ikinci viteste gidiyorum. İkinci viteste gittiğim zaman da inanılmaz hızımız yavaşlıyor. Fakat yakıtı resmen kokluyor. Yani tüketmiyor. E, yaklaşık dört yüz litreyi iki üç kilometre giderken kullandım. dört yüz litre, ondan sonra geriye kalan beş kilometreyi de yaklaşık bir altmış yetmiş litreyle falan gittim. Dolayısıyla çok tasarruflu bir mod fakat dediğim gibi çok yavaşlatıyor bizi. O yüzden e, maalesef bir vites muhabbetinde bir değişiklik yapmamız gerekecek. Allah'tan hava güzel, hava bozmuyor. Hava güzel, şeysiz, e, sorunsuz yani. Rahat rahat gidebiliyoruz. Şimdi burası e, buradan girebiliriz gibime geliyor. Dümdüz. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Kabin ışıklarımızı da kapatalım. Gündüz vakti şimdi ışık yakmaya gerek yok. Ee, ve şunu fark ettim. Yavaş giderken de ön taraf tamamen suyun içinde kalıyor. Ve şu yandaki küçük parçacıklar suyun içinde kalıyor. Birazcık onlara şey yapmamız gerekiyor. Ha bir de buradan hastaneye gideceğiz değil mi? Çok tatlı. Çok tatlı, evet. Bir de hastaneye gitmemiz gerekecek buradan. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şöyle şey yapalım. Bu bulb arkadaşlarımızı şuradan çıkartalım şöyle. Hop atalım. Bu bir. Hop bu iki. Bir de bu kutu var. Hop bu da üç. Şimdi distress signal dediği şu konuma gideceğiz. Ben şuraya gidelim. Orada bir tane de kutu görüyorum. Çok güzel. Bir tane yardım sinyali var burada yani. Ona gittik ve böyle kutumuz da var buradan. Collect box dedik. üç bin cash verdi. Small spotlight verdi. Burada ne olmuş? Flare atmış bu ara. Yok, ne bu? Alalım. Ne? Ah, canımız acıyacak dedim. Tahmin ettim.
Olsun, tamam. Birazcık gaz verdik. Marşa bastık. Vitese taktık ve hastaneye götürüyoruz. sekiz kilometre. Zaten hastanede hemen şeyin altında kalıyor. Ee, bizim adanın altında kalıyor. Bu arada yakıt, jet yakıtı satış noktasını bulduk. on üç seksen ikiye jet yakıtını satabiliyoruz. Çok ciddi rakam. on üç seksen iki muazzam güzel rakam. Ee, jet yakıtıyla alakalı bir şeyler yapıyor olabiliriz belki. Emin değilim. Bir e, deniz uçağı veya denize inebilen helikopter tarzı bir şey yaparsak olabilir ama tabii ki e, şey yapmamız lazım. Yani e, daha büyük bir ada almamız lazım ilk başta ki öyle bir şey yapabilelim e, rahatlıkla. Evet. E, sekiz nokta üç kilometre yolumuz var. Ben vitesi düşüğe alıyorum ve e, <laughs> devam ediyorum yoluma. Evet arkadaşlar, bir tane kutu buldum burada. <laughs> Onu ben şöyle e, yakalayacağım. Katamaran olmasının güzel yanı direkt bana gelecek buradan. <laughs> Sanırım. Evet bakayım. Yok. Nasıl? Evet aldık. <gasps> Gitme. Hayır. <laughs> Altından geçti. Evinin. Hop collect. Cash'imizi aldık. Research puanımızı aldık. Bu arada research yapmadık. Bayağıdır. Research'ümüzü de yapma, yapalım. Daha çok uzaklaşamadım. Ee, şeyin oradayım daha hala. Lighthouse'un oradayım. Evet, dokuz yüz seksen metremiz kaldı. Düşük viteste gidiyorum. Ee, on beş yirmi dakika falan sürdü gitmem. Yakıtımız sekiz yüz litre. Aslında bu saatten sonra oradan karşıya gitmeye de bize yeter. Ee, hızlanabiliriz azıcık. Yani, e, yakıt tüketimi bakımından hız ve yakıt dengesini sağlamamız lazım. Birebir çok yiyor. Ee, belki bunu, e, birazcık oynayıp farklı bir sisteme sokabiliriz. Ama şu an için sorun kalmadı. Geldik. E, bu arada şuradan, e, güverte ışıklarımızı ve kabin ışıklarımızı yakalım. Akşam hava karardı. Bütün gün yol yaptık neredeyse. sekiz yüz yedi, yedi yüz seksen, yedi yüz altmış litremiz kaldı. Bakalım buradan oraya gitmek ne kadar sürecek? Kaç litreyle gideceğiz buradan evimize? O da bir kilometre gibi bir mesafe, çok uzak değil. Spot ışığımızı da yakalım şöyle. Gördüğünüz gibi epey bir tüketiyor. Bu birebir modundayken. Ee, geminin arkasına ağırlık koymayı düşünüyorum.
Ki e, birazcık geminin burnundan yukarıya kalksın. Evet, geldik. Emmioğlu'nu alalım. Hemen buradan hastanede götürelim ve görevimizi tamamlayalım. Ardından da bu adaya şöyle bir aslında baksak iyi olur ama gece karanlığında hiçbir şey göremeyiz. Ee, onu gündüz vakti bir daha buraya geldiğimizde yaparız büyük ihtimalle. dokuz bin sekiz yüz görevimiz, görev parası aldık. Odalara bakıyorum bir şey var mı diye. Medikal yatak mı burası? Galiba evet. Medikal yatakmış. Güzel. Canımızı da doldurduk. Burada da başka bir şey yok şu anda. E, Lighthouse ve sekiz yüz seksen metre uzakta gideceğimiz yer. Evimiz. Gidelim evimize. Paramız geldi. Güzel. Ne kadar paramız var şu anda? yirmi bir bin paramız var. Research'ümüzün de daha kırk dakikası varmış. Gördüğünüz gibi araç e, hareket etmiyorken bayağı bir öne doğru ağırlık çökmüş durumda. Yakıt depolarını arkaya taşıyarak aslında bu çö- sorunu çözebiliriz. Ya da arkaya weight block koyarız ama yakıt depolarını sanırım arkaya taşırsak daha bizim için karlı olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden içeriye girelim şöyle. Ee, buraya birazcık gaz verelim. Gaz verelim şöyle de ve harekete geçelim. Büyük ihtimalle yakıt depoları ve bataryanın ağırlığından dolayı ön tarafı iyice çöküyor. Ee, dediğim gibi o batarya ve yakıt depolarını arkaya çekersek sanırım dengeyi birazcık daha rahat sağlayabiliriz gibime geliyor. Ve vitesi de değiştireceğiz. Vitesi de birebir yapmayacağız. Birebir de bayağı benzin yakıyor çünkü. En azından altıya beş tarzı bir e, ayara geçebiliriz gibime geliyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi şuradan şuraya dünyanın yakıtını yedik. Evet. Yaklaşalım şuraya bir. Burada çok fazla kalmak istemiyorum. Başka bir adaya geçmek istiyorum açıkçası. Coast Guard Outpost'u alalım bence. Ee, iyi olacaktır diye düşünüyorum ama orası acaba sadece şey mi? Ee, hava aracı mı veriyor yoksa botta yapabiliyor muyuz? Onu bilmiyorum.
Buradan pompayı açacağız. Ondan sonra alalım. Yakalayamadım. Yukarıya çıkalım. Bunu geriye sileceğiz. Tamam. Şuradan arkadaş alıp buraya tırmanacağız şöyle ve buraya koyacağız. Ardından yakıtımızın durumunu ölçeceğiz. Bakalım. Boşaltıyoruz hızlıca. Evet, süper. Güzel. Evet arkadaşlar, e, bu bölümde bu kadar olsun. E, bir sonraki bölümde vitesi ayarlıyor olacağız. Ardından e, yakıt depolarını ve bataryaları mümkünse geminin altına bu kısma taşıyor olacağız. Gerçi fluid pump, fluid portları falan açtık. Şey de yapabiliriz şu anda. Custom depo da yapabiliriz bunun arkasına. Daha güzel olur öyle. E, onları bir geriye alacağız. Onun dışında e, bir tane daha görev çıkarsa göreve gidiyor olacağız. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.